Temmuz iki bin on ikide on altı yaşındaki Rachel Shoaf, arkadaşı Shelia Eddy ile Skylar Neese'i sırtından bıçaklayarak öldürmek için komplo kurdu. Dışarıdan bakıldığında Batı Virginialı gençler Rachel Shoaf, Shelia Eddy ve Skylar Neese çok iyi arkadaşlarmış gibi görünüyordu. Ancak altı Temmuz iki bin on ikide Shoaf ve Eddy hiçbir şeyden haberi olmayan Neese'i Pensilvanya ormanlarına götürdüler. Üçe kadar saydılar ve onu bıçaklayarak öldürdüler. Birkaç ay boyunca genç katiller korkunç suçlarını bir sır olarak sakladılar. Daha sonra Shoaf sonunda baskıya boyun eğdi ve cinayeti itiraf ederek polise Neese'in cesedini sakladıkları yere götürdü. Onu neden öldürdükleri sorulduğunda Shoaf, bunun ondan hoşlanmadığımız için olduğunu söylemişti. Bu en yakın arkadaşına geber kaltak dediği iddia edilen katil genç Rachel Shoaf'ın gerçek hikayesidir ve onu bıçaklayarak öldürmüşlerdi. on Haziran bin dokuz yüz doksan altıda doğan Rachel Shoaf'ın çok fazla vaadi var gibi görünüyordu. Onu tanıyanlar tarafından maceracı ve mutlu bir kız olarak tanımlanan Shoaf, Morgantown, Batı Virginia'da liseye gittiğinde başarılı görünüyordu. Shoaf'ın notları iyiydi, şan ve piyano dersleri aldı ve tiyatro ile ilgilendi. Ayrıca iki en yakın arkadaşı vardı, Shelia Eddy ve Skylar Neese ve kızlar her şeyi birlikte yapıyorlardı. Shoaf'ın yakın aile dostu Kelly Kearns, A B C News'e hayatı seviyordu ve sevmemesi için hiçbir neden yoktu demişti. Çevresindeki insanlar onu seviyordu. Ancak çok geçmeden Kearns, Shoaf'ın davranışındaki değişiklikleri fark etmişti. Genç gizlice dışarı çıkmaya, dersleri atlamaya ve düzenli olarak esrar içmeye başlamıştı. Bu sırada Skylar Neese ile olan arkadaşlık grubunda artan bir gerilim var gibi görünüyordu. Temmuz iki bin on ikinin başlarında Neese'in sosyal medyadaki gönderileri arkadaşları tarafından dışlandığını hissettiğini ima ediyor gibiydi. Neese Twitter'daki bir gönderisinde beni sinirlendirmek için gerçekten fazla bir şeye gerek yok diye yazmıştı. Kısa bir süre sonra şöyle demişti. Evde olmaktan bıktım. Teşekkürler arkadaşlar. Hepinize takılmayı seviyorum. Ve ertesi günde şunları yazmıştı. Böyle şeyler yapıyorsun. Bu yüzden sana asla tamamen güvenmeyeceğim. Ertesi sabah Skylar Neese tüyler ürpertici bir şekilde ortadan kaybolmuştu.
altı Temmuz iki bin on iki gece yarısından kısa bir süre sonra on altı yaşındaki Skylar Neese, Rachel Shoaf ve Sheila Eddy ile esrar içmek için buluşmak üzere Batı Virginia'daki Star City'deki evinden gizlice çıkmıştı. A B C News'in haberine göre daha sonra güvenlik kameraları Skylar Neese'in Eddy'nin aracına sabah on iki otuz beş civarında bindiğini gösteriyordu. Neese bir daha asla canlı görülmemişti. Görünüşe göre Neese bunun da diğerleri gibi de arkadaşlarıyla dışarıda geçirilecek bir gece olacağına inanıyordu. Ama Shoaf ve Eddy'nin başka bir planı vardı. Kapşonlarının içine sakladıkları bıçakların yanı sıra temizlik malzemeleri, kürek ve daha sonra değiştirmek üzere temiz kıyafetler de gizlice yanlarına getirmişlerdi. Kızlar ot içip etrafta dolaştılar ve sonunda Pensilvanya'daki eyalet sınırının hemen üzerindeki uzak bir ormanlık alanda durmuşlardı. Neese oraya vardığında arabada bir çakmak bulmak için arkasını dönmüştü. Ardından Shoaf ve Eddy bir, iki, üç diye saydı ve arkadaşlarını kelimenin tam anlamıyla sırtından bıçakladılar ve ölene kadar ona saldırdılar. Daha sonra kızlar onu gömmeye çalıştı. Toprağın kazılmayacak kadar sert olduğunu anlayınca vücudunu dallarla ve topraklarla kapladılar. Kalıntılarının nihayet keşfedilmesi altı ayı alacaktı. Cinayetten sadece birkaç saat sonra Skylar Neese'in ailesi onun odasında olmadığını fark etti ve kaybolduğunu bildirdiler. Polis ilk başta onun kaçtığını zannetti ve arkadaşları da ortadan kaybolduğu haberini vermişti. O sabah Sheila Eddy, Skylar Neese'in ailesini aradı ve kendisinin Rachel Shoaf'ın önceki gece onunla birlikte olduklarını açıkladı. Dışarı çıktıklarını, saat yirmi üç civarında Neese'i aldıklarını ve gece yarısından hemen önce Neese'i evinin yakınına bırakmadan bir süre önce esrar içmek için etrafta dolaştıklarını itiraf etti. Daha sonra güvenlik görüntüleri kızların Neese'i gece yarısına kadar almadıkları için bu zaman çizelgesinin kapalı olduğunu ortaya çıkaracaktı. Bu arada Rachel Shoaf, annesi ve aile dostu Kelly Kearns ile son dakika tekne gezisine çıkmaya karar vermişti. Rachel Shoaf'ın annesi Patricia, Rachel'ın arkadaşı Skylar Neese'in kaybolduğu yönündeki haberi gündeme getirdiğinde Rachel'ın davranışı pek sıra dışı görünmüyordu. Daha sonra en yakın arkadaşının sözde hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolmasının ertesi günü Rachel Shoaf iki haftalık bir kilise kampına gitmek üzere ayrılmıştı. Zaman geçtikçe Rachel Shoaf ve Sheila Eddy'nin Skylar Neese'in ortadan kaybolmasıyla ilgili bir şeyler bildiği ortaya çıkmıştı. Ve hatta F B I devreye girerek kızların dolaplarını aradı ve bilgisayarlarına el koydu.
Yine de hem Shoaf hem de Eddy önceki hikayelerine sadık kalmışlardı. Anlattıkları ifadeler kelimesi kelimesine aynıydı. Prova edilmediği sürece kimsenin hikayesi tamamen aynı değildir dedi bir polis memuru. Polis memuru Shaylee'nin yanlış davrandığını düşünüyordu. Rachel ise ölesiye korkuyordu. Daha sonra Aralık iki bin on ikinin sonlarında Rachel Shoaf sinir krizi geçirdi ve kısa bir süreliğine psikiyatri hastanesine kaldırıldı. Ocak iki bin on üçün başlarında serbest bırakıldığında polise kendisinin ve Eddie'nin Skylar Neese'i cinayetini planlayıp gerçekleştirdiklerini söyleyerek sonunda itiraf etmeye karar verdi. Bunu neden yaptıkları sorulduğunda sadece ondan hoşlanmadık demişti. Skylar Neese'nin ortadan kaybolmasından yaklaşık altı ay sonra Rachel Shoaf, polisi kendisi ve Eddie'nin Pensilvanya'da cesedi sakladığı bölgeye götürdü. Sonunda yetkililer kalıntıları kurtarmaya başladılar. Mayıs iki bin on üç itibariyle polisin elinde hem Shoaf'ı hem de Eddie'yi tutuklamak için yeterli kanıt vardı. Rachel Shoaf'ı şahsen tanıyanlar, onun bu kadar vahşi bir cinayet işlemiş olabileceği karşısında şaşkına dönmüştü. Ve hiçbir zaman bunu yapacağına karşı bir işaret yoktu. Kelly Kearns onun hakkında kötü bir çocuk değil, zorba değil, hayvanlara işkence yapmadı. Tüm potansiyele ve ahlaki değerlere rağmen bunu neden gerçekleştirdiğini aklım bile almıyor demişti. Bir savunma anlaşması sağlandıktan sonra Rachel Shoaf, Skylar Neese'in ikinci derece cinayetindeki suçunu hemen kabul etti. Şubat iki bin on dörtte on yıl sonra şartlı tahliye imkanıyla birlikte otuz yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Cezasını vermeden önce Neese ailesinden özür dilemişti. Bunu yapan kişi gerçek ben değilim demişti. Korktum, yapmak istemediğim bir şeye kapıldım demişti. Neese'in babası Shoaf'ın özrünü kabul etmedi. Dave Neese yanıt olarak Rachel Shoaf kızımı soğukkanlılıkla öldürdü dedi. Özürlerini kabul edip bunların üzerine kapatamam demişti. Shoaf cezasının ilk kısmını çocuk esirgeme kurumunda çekti ve on sekizinci yaş gününden sonra bir eyalet hapishanesine yerleştirildi. Bu arada Sheila Eddy birinci derece cinayetten ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı ve on beş yıl sonra şartlı tahliye olasılığı da vardı. Rachel Shoaf başlangıçta kendisinin ve Sheila Eddy'nin arkadaşlarını sadece ondan hoşlanmadıkları için öldürdüklerini iddia etse de herkes bu gerekçeden memnun değildi. Aslında bazıları çiftin gizli bir cinsel ilişkisi olabileceğini ve Neese'in bunu öğrendiği için onu öldürdüklerini öne sürmüştü.
Mayıs iki bin yirmi üçteki şartlı tahliye duruşmasında o zamanlar yirmi altı yaşında olan Shoaf, bir rapora göre bu teoriyi doğruladı ve kendisinin Eddy'nin birbiriyle görüştüklerini ve Neese'in sırlarını ifşa etmesi durumunda ne olacağından korktuklarını iddia etti. İlişkiyle ilgili bazı şeyler öğrenildikten sonra aramızda gerginlik oluştu dedi. Bu düşmanca ve şiddetliydi. Ergenlik çağındaki zihinlerimizde bu çatışmayla nasıl başa çıkacağımızı bilmiyorduk ve sadece bunun durmasını istiyorduk demişti. Ancak Skylar Neese'in ailesi onun asla arkadaşlarını açığa çıkarmayacağı konusunda ısrar etti. Başka eşcinsel arkadaşlarının da olduğunu ve onların ilişkilerinden rahatsız olmayacağını söylediler. Şartlı tahliye kuruluna yaptığı açıklamada Neese'in babası Dave Neese, Shoaf'a şartlı tahliye verilmemesini şiddetle tavsiye etmişti. Açıklamada, bu narsist, birinci derece soğukkanlı katil, tek çocuğumu vahşice öldürdüğü için üzgün değil diye yazdı. altı Temmuz iki bin on iki tarih belirli bir nedenden dolayı seçildi. Bu canavar, kilise kampına gitmeden önce cinayetin ortadan kaldırılmasını istiyordu demişti. Rachel Shoaf'ın şartlı tahliyesi reddedildi. iki bin yirmi sekizde serbest bırakılması ise bekleniyor.